Değerli seyircilerimiz, tekrar hoş geldiniz. Anadolu Hastanesi hekimlerimizle beraberiz. Çocuk ve ergen psikiyatri uzmanı uzman doktor Azat Asaflı hocamız, çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı uzman doktor Onur Mert Çelik hocalarımızla beraberiz. Onur hocam, kabızlık. Besin deyince şu kabızlığı da küçük bir konuşalım. Çocuk, bebekler ve çocuklardaki kabızlık sorununu.
Kabızlıkta da %95 sebep beslenme aslında. Nadir başka sebepler var. Tiroid hormon bozuklukları var. Bazı kansızlık yapan sebepler var. Bunlarla beraber kabızlıklar görülebiliyor. O açıdan mutlaka tetkik edip onu ekarte ediyoruz zaten. Ama işin temelinde beslenmeyi düzeltmek var. Bizde bir şey alışkanlığı var işte. Bir an önce çorbasına ekmek atalım. Pirinç unuyla muhallebi yapalım. Pirinç, pirinç unu, işte çok fazla pilav, makarna tüketen çocuklar. Ondan sonra çok fazla ekmek, özellikle ekmeğin kabuğu daha fazla kabızlığa yol açar. Bunları fazla tüketen, aksine lifli gıdaları yani sebze meyveleri az tüketen çocuklarda kabızlık olma ihtimali daha fazla oluyor. Bazen tedavilere bağlı olabiliyor. Bir takım demir eksikliğinde kullandığımız ilaçlar kabızlık yapabiliyor. İlaçları da gözden geçirmek lazım. Bol sıvı alımı önemli. Kapsamlı bir değerlendirme yapıyoruz kabızlıkta. Yani sizin yeğeninizle de ilgili konuştuğumuzda işte biraz pirinçle ilgili konulara değinmiştik. Yani onları belki fazla verdiğimizi düşünmüştük. Yani o gibi şeylere dikkat etmek lazım.
Onur Hocam, özellikle mesela kabızlık sorunu yaşayan aileler, mesela bu diyelim ki kaç gün devam ederse, yani hangi durumda size gelsinler istiyorsunuz?
Yani aslında evet, bu da önemli. Bizim kabızlık dediğimiz şey sert ve zorlanarak dışkılama. Yani şimdi bir bebek, mesela örnek verelim. 3 aylık bir bebek 5 gündür kaka yapmıyor. Bu kabızlık mı? Değil. 9-10 güne kadar uzayabilir. Sadece anne sütüyle beslenen bir bebekte dışkılama aralığı açılabilir. İlk doğduğu zamanlar genelde sık yaparlar. Sonra bunun arası genelde açılır. Çünkü zaten anne sütünün birçoğu emiliyor. Çoğu su, sıvı bir içerik ve gıdalar zaten bağırsaklardan emilecek nitelikte. Çok fazla bir posa kalmıyor ve geç dışkılama olabiliyor. Bu kabızlık değil. Diyelim çocuk 7-8 gün yapmadı. Akabinde sulu, sarı renkte bizim bebeklerde gördüğümüz bir dışkılamayla neticelendi sonuç. Bu normal bir durum. Bunu kabızlık olarak algılamamak lazım. Daha büyük katı gıdayla beslenen çocuklarda da yine her gün yapmayabilir tuvaletini. Ama sert, özellikle böyle kesik kesik, yani nasıl tarif ederler? Böyle zeytin gibi. <laughs> Gıdaya benzetmek de belki doğru değil ama böyle küçük parçalar halinde parça parça ve sert kakasını çıkarıyorsa ve ciddi anlamda zorlanıyorsa, normal dışkılamada da ıkınma olur çocuklarda ama böyle bir köşeye çekilir, sıkar kendini, kızarır, acı çeker, ağlar bazen. Buna kabızlık diyoruz. Hani o süreden ziyade dışkının formu önemli bizim için. Ona dikkat etmek lazım.